Hata yaparsam sevilmem. Bu cümle size tanıdık geliyor mu? Ben psikolojik danışman Buse Şimşek. Gelin bu cümleyi birlikte inceleyelim. Mükemmelliyetçilik dışarıdan bakıldığında yüksek standartlar gibi görülür. Ama aslında içten içe duyulan bir değer görmeme korkusunun kılıfıdır. Küçükken koşulsuz değil, başarımıza göre sevildiysek zamanla şuna inanırız: Yeterince iyi olursam terk edilmem. Bu yüzden mükemmel olmaya çalışırız. Kusurları değil, duyguları gizleriz ve aslında hep tetikte yaşarız. Bir yanlışım ortaya çıkarsa belki de sevilmem. Mükemmelliyetçilik çoğu zaman içimizdeki yaralı çocuğun çabasıdır. Kabul görmek için. Hala savaşıyorsan içinde bir yerlerde bu video senin için. Mükemmel olmak zorunda değilsin. İnsan olman yeterli.